Dalga geçiyorlar zannettim. <laughs> Hani gerçekten bir sipariş geldiğini hiç anlayamadım. Hani bir şaka yapıyorlar falan zannettim. Fakat bazen kullanıcılar şunu söylüyor. Ya ben bunu 12 ay kullanmak istiyorum fakat bunu gidip satın almak istemiyorum. Bana hayır bu iş tutmaz diyen bütün kurucu ortaklarım şu an bu iş için gece gündüz çalışıyor. Dolayısıyla pes etmeden herkesi ikna edip yolunuza devam edin. Hep derler ya hani kan, ter, gözyaşı. Gerçekten çok fazla zorluğu birlikte atlattık. İşte yeni bir pazara açıldık. Yani 2 sene bir girişim yapabileceği her şeyi yaptık. Ben Başak Baykan, Kiralarsın'ı ve Rundle'ın kurucu ortağı ve CEO'su olarak görev alıyorum. Marmara İngilizce İşletme mezunuyum. Mezun olduktan sonra bir tane startup'ta, bir tane de ajansta çalıştım. Sonra da kurumsal hayatım başladı. Aslında kendimi bildim bileli girişimci olmaya çalışıyorum. Hep bir çabam vardı. Birkaç kere böyle ufak işler kurdum. Birileriyle yola çıktım, tek başıma yola çıktım ama hiçbiri ilerlemedi ve günün sonunda ilk defa hani Kiralarsın'la birlikte bu kadar girişimcilik yolculuğumun ilerlediği bir serüven yaşıyorum. Ailemde aslında ticaretle uğraşan kimse yok. Annem emekli öğretmen, babam da özel sektörde çalışan mühendis. Kendileri emeklilik hayali olarak bir butik işletme hayata geçirdiler Bozcaada'da. Hani bunu bir girişimcilik örneği olarak sayabiliriz ama onun dışında aslında çevremde pek yoktu. Ben de zaten tam olarak şeyi konumlandıramıyordum. Bir şey yapmak istiyorum, bir değer üretmek istiyorum ve farklı bir şey yapmak istiyorum. Fakat bu nedir? Hani girişimcilik diye bir kavram zaten yoktu ben bunu fark ettiğim zamanlarda.
Girişimci olmayan insanların girişimci olmak isteyen evlatlarına karşı böyle biraz karşı durduğunu biz görüyoruz. Sizde de aynı şey oldu mu?
Tabii ki de oldu. Çünkü hani çok belirsiz bir ekonomide yaşıyoruz. Türkiye'nin zaten kendi gerçekleri var. Ticarete atılmanın da farklı kötü senaryoları var hep çevreden duyulan. Dolayısıyla bizimkiler de ticarette çok haşır neşir olmadığı için ilk başta bu yola çıkmaya başladığımda onlara söylediğimde hani bunu böyle yan iş olarak yap, işte hobi gibi yap falan gibi tepkilerle karşılaşmıştım. Ama bunlar tabii geçmişte kaldı. Kiralarsın için ben müthiş bir kararlılıkla yola çıktığım zaman ailemin gerçekten müthiş bir desteğini aldım.
Peki bu Kiralarsın fikri nasıl oluştu?
Aslında benim üniversitedeki bir problemimin çözümüydü. Üniversitede işte girdiğim zaman bölüme 3 kere kampüsüm değişti. Dolayısıyla benim 3 kere taşınma konum gündeme geldi. Ve her gittiğim evde bir öğrenci olarak sonuçta bazı beyaz eşyalar bazılarına uymuyor. Hep bunları satın almak zorundayım. Ve o zaman şey diye düşünmeye başladım. Ya ben neden bu eşyaları kiralayamıyorum? Çünkü bunu hep kullanmayacağım ve gittiğim bir sonraki eve belki götürmek istemeyeceğim, sığmayacak diyerek aslında Kiralarsın'ı ben projelendirmeye başladım. Hatta üniversitede girişimcilik derslerimizde filan sunumlar yapmaya başladım. Bazı yatırımcılarla da hatta tanıştım ve onlara da anlattım. Fakat o zamanlar çok ilgi görmedi. Hep şey diye düşünüyorum, hani zaten doğru zaman değildi. Henüz Z jenerasyonu para ödemeye başlamamıştı. Bizim aslında erişim ekonomisine karşı fikirlerimiz daha katıydı. Aslında bir şeylerin daha da zor satın alınmaya başlamasıyla birlikte, ekonomik değişimlerle de birlikte Daha mantıklı bir fikir haline geldi. Ben tabii bu fikri kenara kaldırdım ama sürekli kafamda hala düşünüp evirip çevirdiğim bir projeydi. O zamanlar birkaç tane elektronik cihazı ikinci el satın aldım ve bana çok kötü bir deneyimle geldi ve şunu düşünmeye başladım. Ya bu iş gerçekten yapılabilir, daha iyi bir deneyimle yapılabilir. Bunları düşünürken çalıştığım şirkette yeni adıyla QNB'nin kurum içi girişimcisi oldum. İlk inananım oldular aslında ve dediler ki biz sana bir destek veriyoruz. Sen bu işi hayata geçir. Eğer gerçekten bu iş tutarsa, yapabilirsen ayrı bir şirket kur. Biz de belki sana yatırım yaparız dediler. Arkasından da yaptılar gerçekten.
Tek başınıza mı kurdunuz?
Hayır, tabii ki de 4 tane kurucu ortağım var ama hiçbirinin yani o Finansbank yolculuğuyla bir şeyi yoktu, bağlantısı yoktu. Onlar benim dışarıdan, eskiden çalıştığım, geçmişte çok ciddi kurumsal tecrübeleri olan, çok iyi şirketlerde çalışmış, nitelikli aslında diğer kurucu ortaklarımla birlikte çıktık yola.
Peki şirketi ilk kurdunuz. İlk satışı ne zaman gerçekleştirdiniz? Yani kurarken ne bekliyordunuz? Biraz anlatır mısınız oraları?
Biz aslında teknik olarak tabii gece gündüz çalışarak Kiralarsın'ı hazırladık ve ilk defa live'da bir test yapacağız. Biz açtık. Tabii kimseden bir sipariş falan beklemiyoruz. Ürünler falan zaten elde yok. Yani fatura kesmemişiz daha önce, finans sistemler hazır değil. Bir anda bir sipariş bildirimi düştü ve tamamen şansa haftalardır aslında açıldık mı diye girip kontrol eden bir kullanıcı bir robot süpürge kiraladı ve ilk siparişimiz o zaman bu şekilde gelmiş oldu.
Ne hissettiniz böyle ortaklarla?
Dalga geçiyorlar zannettim. <laughs> Hani gerçekten bir sipariş geldiğini hiç anlayamadım. Hani bir şaka yapıyorlar falan zannettim. Sonra bu arada o kişiyi bulduk. 3-4 kere bir etkinlikte karşılaştık. Hala da bizden sipariş vermeye devam ediyor. İzliyorsa buradan sevgiler kendisine.
Büyüme hikayesi ondan sonra nasıl gerçekleşti?
Kullanıcıların tabii ki de memnun kalıp arkasından çevrelerine anlatmasıyla biz büyümeye başladık. Kullanıcı yolculuğunu, servis tasarımını, işte bütün ekran UX, UI tasarımını gerçekten çok özenle yapmamız. Kullanıcıyı hiçbir koşulda endişe etmeyeceği güzel bir yolculuktan geçiriyoruz. Çok fazla temas noktamız var kullanıcıyla. Gerçekten özenle bir çalışma yaptık ve arkasından da kullanıcılar bizi anlatmaya başladı. Çevrelerine tavsiye etmeye başladı. Çok ciddi bir pazarlama çalışması yapmadık o zamanlarda. Zaten böyle bir bütçemiz de yoktu. Arkasından yatırımcılar ilgilenmeye başladı. Güzel de bir yatırım turu kapattık. Arkasından biraz daha büyümemiz hızlandı. Bir çıta daha atladık. Çünkü İstanbul'da başlamıştık. Arkasından 18 şehire açılmıştık. Sonra artık bütün Türkiye'ye hizmet vermeye başladık. Tabii bu sürede çok fazla fonksiyon geldi. Örneğin işte kiralama yapılabiliyordu başta. Sonra kiralamadan sonra kiraladığımız satın al diye bir fonksiyon getirdik. Abonelik getirdik. Bir saç maşasını, bir robot süpürgeyi satın almadan önce denemek istiyorsunuz. Fakat bazen kullanıcılar şunu söylüyor. Ya ben bunu 12 ay kullanmak istiyorum fakat bunu gidip satın almak istemiyorum. Bu satın alma kararını ben istersem sonra vereceğim demeye başladı. Dolayısıyla bir abonelik modeli de çıkardık.
Peki İnsanların satın almak değil de kiralamak istemesinin arkasındaki temel motivasyon ne sizce?
Çok farklı tüketici gruplarının farklı motivasyonlarının olduğunu görüyoruz. Örneğin bir ürünü satın almadan önce denemek önemli bir motivasyon. Şöyle düşünüyor kullanıcılar: zaten şu an her şey çok pahalı. Bir de aldıktan sonra gerçekten her gün kullanır mıyım diye bir endişeleri var. Almadan önce bir süre kullanayım, gerçekten ihtiyacım varsa bu parayı vermeye değerse satın alayım gibi bir motivasyon öne çıktığını görüyoruz şu anda. Bunun dışında kısa süreli ihtiyaçlar var. Örneğin tatile gideceksiniz. Sadece bir haftalığına bir su altı kamerasına ihtiyacınız var ve o kameranın seneye yenisi çıkacak, teknolojisi iyileşecek. Neden satın alayım gibi bir motivasyon var. Bebek bakım kategorisinde ebeveynlerin zaten kısa süreli şeylere ihtiyacı oluyor. Sürdürülebilirlik tarafında da tabii ki de bir motivasyon var. Çünkü bu bir döngüsel ekonomi modeli. Gezegene de faydalı bir aslında iş modeli. Fakat Türkiye'de bunu kullanıcılardan çok duymuyoruz tabii ki de. Hani bunu biz söylüyoruz.
En çok ne kiralıyorsunuz?
Bu biraz mevsimsel olarak değişiyor. Farklı mevsimlerin öne çıkan ürünleri oluyor. Örneğin yaz mevsiminde daha çok işte sualtı kameraları, işte hoparlör gibi aslında daha çok parti türü etkinliklerde kullanılacak ürünler veya ebeveynler genelde çocuklarına yaz tatili için işte oyun konsolu, işte VR gözlük gibi ürünleri kiralıyorlar. Yaz öncesinde ve sonrasında işte yürüyüş bandı gibi ürünlere. Ama onun dışında işte telefon, laptop, işte monitör gibi ürünler hiç değişmez.
Bundan sonraki hedefleriniz nedir?
Aslında hani biz şirketi kurarken global bir şirket olmayı ilk günden aklımıza koymuştuk. Dolayısıyla hiç vakit kaybetmeden daha birinci yılımız dolmadan biz İngiltere'deki şirketimizi kurduk ve orada faaliyetlere başladık. İngiltere'de gerçekten güzel bir pazar var ve pazarı çok da güzel öğrendiğimizi de düşünüyoruz. Şimdi artık İngiltere'de büyüme zamanı. Önümüzdeki bütün aylarda bütün aksiyonlarımızı İngiltere'de de Türkiye'deki gibi bir ivmeyle büyümeye adamış durumdayız. Arkasından tabii ki de yeni pazarlara bakacağız ama şu anda artık ana hedefimiz İngiltere pazarında gerçekten pazarı domine edebilecek seviyeye gelmek. Türkiye'de şu an artık zaten çok büyük bir taş atmasak da büyüyor. Bir sürü markayla işbirliği yapıyoruz. Türkiye'de aslında biraz daha böyle daha çok işbirliklerinin duyurulacağı bir döneme giriyoruz.
Geldiğiniz nokta itibariyle sizi tatmin eden bir yerde misiniz?
Kiralarsın ilk doğduğundan beri evet 3-3,5 yıl oldu ama Kiralarsın ayrıca şirketleşip tamamen bağımsız bir şekilde yoluna devam edeli henüz 2 sene oldu. Dolayısıyla aslında çok erken aşama ve çok yeni bir şirketten bahsediyoruz. Bununla şimdiye kadar yaptıklarımızı kıyasladığımda hani müthiş bir gurur duyuyorum gerçekten. Hem ekibimizdeki herkesle hem kurucu ortaklarımla. Çünkü hep derler ya hani kan, ter, gözyaşı, gerçekten çok fazla zorluğu birlikte atlattık. İşte yeni bir pazara açıldık. Yani 2 senede yapılabilecek aslında bir girişim yapabileceği bence çok büyük ölçüde her şeyi yaptık. Tabii değerli yatırımcılarımızın da katkıları ve destekleriyle ilk günden beri gidecek daha çok yolumuz var. Daha yeni başladık bile diyebiliriz.
Kaç kişilik bir ekipsiniz?
Şu anda 10 kişiyiz. Hem de çok küçük bir ekibiz. Bu ekip sayısı da önümüzdeki bir yaklaşık işte 2 çeyrekte, yaklaşık bir 6 ayda bir 20-25 kişiye çıkacak.
Girişimciliğin doğası birazcık şey, yani bir roller coaster'da olmak gibi. Bir gün çok güzel bir haber alıyorsunuz, roller coaster'ın en tepesindesiniz, hani çok mutlusunuz ama ertesi sabah uyanıyorsunuz, bir anda diptesiniz. Çünkü bir şeyler olmuş. İşin her anı çeşitli zorluklar ve aslında kutlamalarla birlikte geliyor. Bu sürecin bir parçası.
Yeni girişimci adaylarına bir şeyler söylemek ister misiniz?
En zoru o adımı ilk defa atmak, yani cesaret edip yola çıkmak. Belki doğru bir fikir, belki yanlış bir fikir, belki doğru zamandasınız, belki değilsiniz. Fakat o yola çıkmadan önce bunları bilmek gerçekten mümkün olmuyor. O cesareti bir şekilde toplayıp yola çıkmak gerekiyor. Girişimci adaylara şunu söyleyebilirim. Mutlaka yanınıza güvendiğiniz, birlikte çalışabildiğiniz kurucu ortaklar alın. Yani bu tek başınıza yapılacak bir iş değil. Çünkü bu uzun bir yolculuk ve çok engebeli. Bir yerden bir yere taşıyabilecek kişileri mutlaka yanınıza alın. Onları ikna etmeye çalışın. Size hayır dediklerinde, çünkü bende de böyle olmuştu. Yani bana hayır bu iş tutmaz diyen bütün kurucu ortaklarım şu an bu iş için gece gündüz çalışıyor. Dolayısıyla pes etmeden herkesi ikna edip yolunuza devam edin. Siz gerçekten azimle devam ettikçe birileri size destek olmaya başlayacak. En kötü başarısız olursunuz ve tekrar yola çıkarsınız.
Dönüm noktası diyebileceğiniz bir yer oldu mu sizin bu Kiralarsın yolculuğunda?
İngiltere'ye açılmak dönüm noktası oldu. Çünkü yabancı bir pazar ve kullanıcı davranışları o kadar farklı ki Türkiye'deki kullanıcılar herhangi bir bilgiyi siz ne kadar yazarsanız yazın, ne kadar SMS atarsanız atın, e-mail bilgilendirme gerçekten okumuyorlar, görmüyorlar ve her şeyde karşılarında bir muhatap ve soru sorabilecekleri bir yer arıyorlar. Fakat mesela İngiltere'de ise tam tersi, insanlar sözleşmeleri bile satır satır okuyor. Bunları fark etmeye başlayınca şunu düşündük. Bildiğimiz her şeyi unutmalıyız ve yeniden sıfırdan düşünmeliyiz. Ekranları farklılaştırdık. Kullanıcı yolculuğunda bir sürü aslında aşamayı farklılaştırdık ki anladık o tüketici grubunun istediği bu. Ve bunu başardıktan sonra kullanıcılardan gerçekten İngiltere'de de güzel dönüşler almaya başladıktan sonra artık gerçekten dedik ki hani kırılım noktası budur bizim için, iyi bir şey başardık.